Demirtaş'tan kanser mesajı, bu işin müsebbibi tek adam rejimi. Selahattin Demirtaş, sahte kanser ilacı iddiasına ilişkin olarak yaptığı paylaşımda, bu pisliğin, bu zehirli ortamın, bu kanserin doğrudan müsebbibi, bu düzenin kendisi yani tek adam rejimidir, dedi. Edirne F tipi cezaevinde altı yıldır tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, gazeteci Murat Ağırel'in gündeme getirdiği, devlet kurumları eliyle hastalara verilen Iclusig adlı ilacın sahte olduğu iddiasıyla ilgili iktidara üç soru yöneltti. Seçimlere vurgu yapan Demirtaş, merak etmeyin, çok yakında hep birlikte yeneceğiz bu kanseri, dedi. Demirtaş'ın açıklaması şöyle. Sahte kanser ilacı haberlerini büyük bir dehşet ve kaygıyla okudum. Öncelikle kanser tedavisi gören herkese şifa diliyorum. Moralinizi yüksek tutun. Şimdi bazı sorular sormak ve kendi durduğum yerden meseleyi nasıl değerlendirdiğimi sizlere anlatmak istiyorum. Nasıl oluyor da iddialara konu olan ve insanlıktan nasibini almamış bu ilaç çeteleri, S G K'ya bu sahte kanser ilaçlarını satabiliyor? S G K'nın ilgili biriminin başındaki daire başkanının istifa mektubunda adı geçen ve eski ortağının tehdit ve darp etmekten savcılığa suç duyurusunda bulunduğu eski Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekili, A K P'li yöneticiler ve saray danışmanları bu kırlı tezgahın neresindeler? İnsan yaşamının en ağır hastalıklarından biri olan kanser hastalarını bile isteye ölüme sevk eden bu gelişmeler karşısında, hükümet yetkilileri neden bu kadar sessiz? Bu sorularımın yanıtı verilir mi bilmem ama kanser hastalarına sahte ilaç başlığının kendisi dahi tek başına bu tek adam sisteminin devlet kurumlarında nasıl bir çürüme yarattığının göstergesi. Saray ve şürekası, koltuk ve para uğruna her yolun mübah olduğu bir düzen yarattı. İktidarın gücünü arkasında hissedenler de bu yolu takip etti, ediyor. Şimdi iddialarda adı geçen A K P'lilerin bu tezgahta payları olsun ya da olmasın bu kirin, bu pisliğin, bu zehirli ortamın, bu kanserin doğrudan müsebbibi, bu düzenin kendisi yani tek adam rejimidir. Panzehir ise çok yakınımızda. İçimizde, irademizde, mücadele kararlılığımızda yani bizde. Merak etmeyin, çok yakında hep birlikte yeneceğiz bu kanseri. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabından iktidara sert tepki gösterdi. Demirtaş, halkı ahmak sanıyorlar galiba, hangi yüzle oy isteyebiliyorlar, ifadelerini kullandı.
Edirne'de tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, seçim kampanyasına sosyal medyadan devam ediyor. Sosyal medya hesabından iktidara tepki gösteren Demirtaş yeni bir paylaşımda bulundu. Demirtaş Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Evimizi barkımızı, ülkeyi yağmalayanlar, milyonlarca insanı açlığa sürükleyenler çıkmış, yaptım ama niye yaptım, hele bir sor bakalım, diyorlar. Halkı ahmak sanıyorlar galiba, hangi yüzle oy isteyebiliyorlar? Size hakaret değil mi bu Allah aşkına? Selahattin Demirtaş yazdı. Edirne cezaevindeki bir hücreden, özellikle genç ve kadın arkadaşlarıma bir çağrı yapmak istiyorum. Bu seçimin kazanılmasını siz sağlayacaksınız. Heyecan, neşe, zeka, mizah, akıl, sezgi ve sabır. İşin sırrı buradadır. Özellikle genç ve kadın arkadaşlarıma bir çağrı yapmak istiyorum. Seçimin kazanılmasını siz sağlayacaksınız. Heyecan, neşe, zeka, mizah, akıl, sezgi ve sabırla. İşin sırrı buradadır. Seçimleri her zaman iyi olanlar, dürüst, erdemli ve düzgün olanlar mı kazanır? Buna cevabımız evet olsaydı dünya bugüne kadar çoktan iyi bir yere dönüşmüş olurdu. Hem de bin defa. Peki iyi bir programa, güçlü çözüm projelerine sahip olmak seçim kazandırmaya yeter mi? Haysiyetli, onurlu olmak, halkını çıkarsız, karşılıksız sevmek seçim kazanmaya yeter mi? Yetseydi dünyayı devrimciler yönetirdi, hem de devrim yapmaya gerek kalmadan. Peki seçim nasıl kazanılır ya da nerede kazanılır? Seçim sandıkta kazanılır. Seçim hukuku soğuk, duygudan yoksun, buz gibidir. Beklediği oyu sandıklara doldurup oradan çıkarmayı başaran, seçimi kazanır. Sandıklar açılıp da geçerli oylar sayılmaya başlandığında o oyun zarfa hangi gerekçeyle konuldu üzerinde yazmaz, sadece mührün doğru yere basılıp basılmadığına bakılır. O geçerli oy ister tehditle, şantajla, ister para karşılığında, ister seçmenin iradesi yanıltılarak ya da aldatılarak hileyle sandığa girmiş olsun hiç fark etmez. Seçim hukuku buna bakmaz, en fazla oyu alan kazanır. İşte tam da bu nedenle yeryüzünde yapılmış seçimlerin çoğunu kötüler kazanır. Çünkü kötüler oy toplarken kendilerini ilkeyle, ahlakla, yasayla bağlı görmezler. Onlar için her şey serbesttir.
Bu nedenle halk onlardan bıkana veya iyiler akıllıca bir seçim kampanyası yürütmeyi başarana kadar seçim kazanmaya devam ederler. Evet, tüm diğer etkenlerin yanında seçim, kampanyayla kazanılır. Kötülüğe karşı zekayla, baskıya karşı mizahla, salaklığa karşı bilimle yürütülen ve elbette sokağı, meydanı hiç boş bırakmayan iyi bir kampanya seçim kazandırır. Bunu kötüler de çok iyi bilir. Bu nedenle seçim kampanyası sürecinde motivasyonunuzu dağıtacak akıl almaz işler yaparak sizi, zekanızı, mizahı ve bilimi devre dışı bırakmaya zorlarlar. Öfkelenmenizi, duygusal davranmanızı, kontrolü yitirmenizi beklerler, bunu başardıkları anda seçimi kazanırlar. Yakın tarihimizden iki örnek yedi Haziran iki bin on beş ve bir Kasım iki bin on beş seçimleridir. Ki seçim arasındaki sonucu belirleyen şey, yukarıda anlattıklarımdır. Seçmeni motive, mobilize edemezseniz heyecan, coşku, umut yaratamazsanız taziyeye gider gibi kederli, hüzünlü bir kampanya yürütürseniz sonuç önceden bellidir, kaybedersiniz. Edirne cezaevindeki bir hücreden, özellikle genç ve kadın arkadaşlarıma bir çağrı yapmak istiyorum. Bu seçimin kazanılmasını siz sağlayacaksınız. Heyecan, neşe, zeka, mizah, akıl, sezgi ve sabır. İşin sırrı buradadır. Çektiğiniz acılar ve bizlere yaşatılanların yol açtığı travmalar bu özelliklerinizi seçim kampanyasında öne çıkarmanıza engel olursa kaybederiz. Kampanya sürecinde bazı iyi niyetli dostlarınız ve tabii ki daha çok da kötü niyetli rakibiniz size sürekli acılarınızı hatırlatacak, yaralarınızı kaşıyacak ve sizde yeni yaralar açacaktır. Eğer bu acıların ve yaraların vereceği duygusallığa yenilir de öfkelenirseniz kontrolü kaybedersiniz ve adam kazanır. Sonrasında size daha büyük acılar yaşatmaya devam eder. Evet gençler, kadınlar var mısınız hep beraber önce motivasyonu, morali, neşeyi, coşkuyu yakalamaya. O halde birbirimizi takip etmeye devam edelim ve birbirimize güvenelim. Mutlaka kazanacağız, hep birlikte kazanacağız. Bu yazı Artı Gerçek internet sitesinde bugün, sekiz Ocak Pazar yayınlanmıştır.